Arabalar ya da genel olarak araçlar diyeyim, sigortalanırlar. Neden diyecek olursanız araçlar öncelikle sahip olduğumuz değerli varlıklardan biridir. İkinci olarak da araçlarla hız yapılabildiği için başka insanlara ya da başkalarının mallarına zarar vermek son derece muhtemeldir. Evet, sigorta dendiğinde akla ilk gelen primin ne olacağıdır. Evet, aracınızı sigortalatmak için ne ödersiniz ve sigorta dışı kalan bir durum söz konusu mudur? Tenzili muafiyet, yani sigorta kapsamının dışında kalan miktardan bundan önceki videolarda bahsetmiştik. Örneğin beş bin dolarlık bir tenzili muafiyet söz konusuysa bu beş bin doları sizin ödemeniz gerekir. Kendi cebinizden ödediğiniz bu tutar sonrasında da sigorta başlamış olur. Bu tutar ne kadar yüksekse sigorta priminin de o kadar düşük olacağını eklemek isterim. Sigorta şirketleri bu gibi durumlarda kendi üstlerine düşecek ödemelerin çok da yüksek olmayacağını düşünür. Primler ve sigorta kapsamı dışına kalan durumlar haricinde araç sigortasının da farklı boyutları mevcuttur. Bahsetmem gereken ilk boyut sorumluluk ya da yükümlülük boyutu. Sorumluluk son derece önemlidir. Demek istediğim, aracınız çok pahalı bir araç olabilir ve bu araçla birine ya da bir şeye çarpmanız durumunda, hele ki bir de bu kişi ya da şey zarar gördüyse çok yüksek meblağlar ödemeniz gerekebilir. Söz konusu olan meblağ arabanın değerinden bile fazla olabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok eyalette bu sorumluluk sigortasını yaptırmak zorunludur. Böyle bir zorunluluğunuz yoksa bile sorumluluk sigortasını yaptırmanızı öneririm. Aracınızı her ne kadar güvenli kullansanız da kaza her zaman yüksek bir olasılıktır. Birine ya da bir şeye zarar verebilirsiniz ve eğer bu kişi sizi dava edecek olursa çok yüksek meblağlar ödemek durumunda kalabilirsiniz. Davayı kaybetmeseniz bile mahkeme için yapmanız gereken harcamalar da fazla olabilir. Bu yüzden de sorumluluk sigortasını yaptırmanızı kesinlikle öneririm. Sorumluluk durumu haricinde araç sigortası dendiğinde akla hemen kaza durumları ve kaza sonucu ortaya çıkan masraflar gelir. Bu kaza sigortası olarak da adlandırılır. Birçok sigorta sorumluluğun kapsamını ve kazanın kapsamını ayrı belirler. Bir de sigortasızlık sigortasından bahsedeyim. Sigortası olmayan birinin sizin aracınıza çarpması durumunda hata sizde değilse ve eğer aracınız hasar görürse, ki bazı durumlarda kimin hatalı olduğu pek de önemli değildir ve sigortalar hasarı karşılar. Ancak bazı durumlarda kimin hatalı olduğu çok önemlidir. Örneğin bir araba kazası yaptığımı düşünelim. Eğer ben hatalıysam sigortamın benim aracımın yanı sıra çarptığım ya da zarar verdiğim aracın masraflarını da karşılaması gerekir. Ama benim sigortam yoksa ve hatalıysam, sizin de sigortası olmayan biriyle bir kaza durumu olduğunda devreye girecek bir sigortanız olduğunu düşünelim. Evet, bu durumda sigorta bu durumu da karşılar.
Ama benim sigortam yoksa ve hatalıysam, sizin de sigortası olmayan biriyle bir kaza durumunda devreye girecek bir sigortanız olduğunu düşünelim. Evet, bu durumda sigorta bu durumu da karşılar. Anlattığım gibi sorumluluk durumu söz konusu. Bir kaza durumu söz konusu ki burada bir hasar olması ve sigortasız birinin bu kazaya karışmış olması durumundan da bahsettik. Ama şöyle bir olasılık da var. Herhangi bir kaza söz konusu değil ama aracınızın üzerine bir ağaç düşüyor. Ya da aracınız doludan hasar görüyor ya da aracınız çalınıyor. Bu da tam kapsamlı sigortadır. Demek istediğim bu sigorta poliçesi araç kazası olmayan durumları da kapsar. Son olarak bir de tıbbi masraflardan bahsedelim. Hiçbirimiz böyle bir durumda olmayı tabii ki istemeyiz. Ama bir araç kazasına karıştınız diyelim. Aracınız hasar gördü. Siz ya da yanınızdakiler veya diğer araçtaki yolcular yaralandı. Böylesi bir durumda ortaya çıkabilecek tıbbi masraflar çok ama çok fazla olabilir. Hatta aracın kendisinden bile pahalı olan durumlar söz konusu olabilir. Bu da farklı bir sigorta türü. Bu yüzden de araç sigortası söz konusu olduğunda neye ne kadar para ödedi Bu yüzden de araç sigortası söz konusu olduğunda neye ne kadar para ödediğinize dikkat etmenizi öneririm. Primin ne olduğuna, kapsam dışı meblağın yani tenzil muafiyetin ne olduğuna dikkat edin. Tüm sigortaların denk olmadığını da bilmelisiniz. Evet, kapsam dışı durumlar her sigortada farklıdır ve bunların karşılığında primler de farklı olur. Sorumluluk kapsam dahilinde mi? Tıbbi masraflar karşılanıyor mu? Kaza durumlarında ne oluyor? Sınırlamalar var mı? Sürücü siz olduğunuzda mı geçerli yoksa aracınızı başkasının kullanması durumunda da sigortanız geçerli mi? Tüm bu detayları incelemeli ve kararınızı buna göre vermelisiniz.